Eşitsizliğini sağlamayan kaç tam sayı değeri vardır? Buradan hemen köklerimi bulalım. bir, köküm x eşittir dört gelecek, x eşittir sıfır, x eşittir üç ve x eşittir beş geldi. Hepsini sıfır eşitledim buradaki değerleri. Buraya baktığım zaman ikisinin x değerleri negatif olduğu için eksinin eksiye bölümü artı gelecektir. Bunu söylemiş bulunayım. Sonrasında işaret tablosunu çizecek olursak ne yazacağım arkadaşlar? sıfır yazacağım, üç yazacağım, dört yazacağım, beş yazacağım. Bu yüzden burası artı, burası artı olduğu için işaret tablosunu incelerken artıyla başlayacağım. Artıyla başlayacak olursam artı, eksi, artı, eksi, artı oldu. Şöyle uzatalım. Normal şartlarda buradaki artılı ifadeler bu eşitsizliği sağlayacak değerlerdir. Bize sağlamayanlar lazım. O yüzden eksinin olduğu kısımlar bunlar da dahil değil. Onları da belirtelim. Bu maviyle gösterdiğim yerler eşitsizliği sağlamaz. O yüzden ben burada sıfır almak zorundayım. Çünkü ben payda kısmına sıfır yazdığım zaman bu eşitsizlik sağlanmayacaktır. sıfır aldım. bir, iki, üçü de alacağım. Çünkü üçü buraya koyduğum zaman sıfır çarpı bir şey büyük eşit demediği için üçü de alıyorum. Aynı şekilde dört ve beşi de alacağım. Burada toplamda altı tane değerim vardı. Buradan cevabım C seçeneği gelecektir. Eşitsizliğin sağlanmayan kaç tane rakam vardır diyor arkadaşlar. Heh. Buraya baktığım zaman ben burayı şu şekilde parçalayabilir miyim? üç eksi x çarpı üç artı x biçiminde. O halde burada da x parantezini aldığım zaman x eksi pardon. Evet doğru, x eksi beş gelecektir. O yüzden köklerim buradan x eşittir üç, x eşittir eksi üç, x eşittir sıfır, x eşittir beş gelecektir. Hemen işaret tablosunu yapalım. Eksi üç, sıfır, üç, beş. Burası negatif olduğu için negatifle başlıyorum. Negatif artı, eksi, artı, eksi. Normal şartlarda küçük sıfır eksileri işaretlemem gerekiyordu. Bize sağlamayan dediği için artıları işaretliyorum buradan. Aynı şekilde buradaki eşitsizliklerde normal şartlarda dahil olmadığı için buraları işaretliyoruz. Peki ben burada neleri alabilirim arkadaşlar? Mesela eksi üç koyduğum zaman bu eşitsizlik sağlanmıyor. Eksi üç alabilirim. Eksi iki, eksi bir, sıfır da alırım çünkü bu eşitsizliği sağlamıyordur. Aynı şekilde üç koyduğum zaman bu eşitsizlik yine sağlamıyor. üç alabilirim. dört alabilirim. beş koyduğum zaman da yine bu eşitsizlik sağlamak için beş alabilirim. Rakam dediği için de burada kaç tane vardır arkadaşlar? dört tane vardır. Cevabımız C, şey, Adana seçeneği olacaktır. Eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Alt tarafa baktığım zaman mutlak değerli bir ifade daima pozitif olduğu için, daima pozitif olan bir ifade işaret tablosunda işaret değişikliğine sebep olmayacağı için ben buradaki içerisini sıfır yapan değeri bulurum. Yani x eşittir dört derim. Sonrasında ise bu kökü çift katlı kök olarak kabul ederim. Çünkü işaret değişikliğine sebep olmadığı için. Buradan x eşittir eksi iki köküm gelecektir. Buna göre tablo oluşturursam Burası çift katlı köküm olacak. dörtten dolayı burası eksi iki. Şurayı şöyle dahil almıyoruz. Çünkü dahillik yok. Neyle başlıyorum arkadaşlar? Artı ile başlıyorum. Artı, artı, eksi. Nereyi istiyor? Büyük sıfırı istiyor. O halde burayı alabilirim. Normal şartlarda eksi ikiden sonsuza kadar diyeceğiz. Ve bundan da dördü çıkaracak olursak cevabımız buradan D seçeneğine gelecektir. Şöyle çıkartalım. Eşitsizliğini sağlayan kaç tam sayı değeri vardır? Arkadaşlar buraya baktığım zaman yukarısında tek kuvveti olduğu için burası tek kat, tek kök gelecektir. Tek katlı kök gelecektir. O yüzden buradan x eşittir dört gelir. Buraya baktığım çift kuvvet, o zaman buradan çift katlı kök gelecek. X eşittir altı benim çift katlı köküm olsun. Sonrasında ise x eşittir eksi iki de paydayı sıfır yapan bir köküm. O halde işaret tablosunu oluşturacak olursam burası altı için çift katlı, burası dört için, burası da eksi iki için eksi iki, dört, altı. Dahillik olduğu için bunların için dolu alıyorum arkadaşlar. Burayı da dolu alıyorum ama eksi iki paydayı sıfır yaptığı için, tanımsız yaptığı için buranın içini boş alıyorum. Şurası da dolu olacak. İşaretlerine baktığım zaman artı ile başlayacağım. Artı çift katlı kökte işaret değişmiyor. Artı, eksi, artı. Bize nereyi soruyor? Küçük eşit sıfırı soruyor. Yani burayı soruyor. Buraya baktığım zaman da eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört bu eşitliği sağlar. Dahil olduğu için bunu da alacağım arkadaşlar. altı. Totalde kaç tane var arkadaşlar? yedi tane cevabımız E seçeneği gelecektir. Eşitsizliğini sağlayan kaç negatif tam sayı değeri vardır? Buradaki ifadeyi sol tarafa attığım zaman x eksi yüz bölü x gelecektir. Burada payda eşitleyecek olursam bu da neye tekabül edecek? X kare eksi yüz bölü x nedir o da? Büyük eşit sıfır olsun istiyorum. Burada çarpanlarını ayıracak olursam iki kare farkı şeklinde ayırıyorum. X eksi on, x artı on biçiminde. Payda da x var. Burada bu sefer de köklerimi bulacak olursam büyük eşit sıfır yine. Köklerim buradan bir on gelecektir, bir eksi on gelecektir arkadaşlar. Bir de x eşittir sıfır gelecektir. İşaret tablosunu oluşturalım. Burası sıfır, burası on, burası ne gelecek arkadaşlar? Eksi on gelecek. İşaretime baktığım zaman buradaki sayım pozitif olduğu için artı ile başlıyorum. Artı, eksi, artı, eksi diyorum. Bize büyük eşit sıfır noktalarını istiyor. Bura, bu arada buralar dahil. Şurada dahil ama sıfır dahil değil çünkü paydayı tanımsız yapıyor. Büyük eşit sıfır istediği için artı kısımları alıyorum ama bize diyor ki kaç negatif tam sayı değeri vardır. O halde eksi ondan başlayacağım, gideceğim gideceğim. Eksi bire kadar sıfır dahil almayacağım. O halde burada toplam kaç tane negatif tam sayı değeri vardır arkadaşlar? on tane cevabımız B seçeneği gelecektir. Eşitsizliğin en geniş çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki ifadeyi yine sol tarafa atacak olursam arkadaşlar beş eksi x eksi dört bölü x gelecektir. Küçük eşit sıfır. Burada payda eşitleyecek olursam beş eksi x kare eksi dört bölü şöyle beş x olacak. Ha. X küçük eşit sıfır oldu. Ben yukarıdaki ifadeyi eksi parantezine aldığım zaman eksi parantezine ne gelecek arkadaşlar? X kare eksi beş x artı dört gelecek. Niye bu şekilde yaptım? Daha kolay çarpanlarını ayırabiliriz diye. Küçük eşit sıfır dedim. Burada çarpanlarını ayırdığım zaman x eksi dörde x eksi bir gelecektir. Buradan da köklerine gelecektir arkadaşlar. X eşittir dört gelecektir ve x eşittir bir gelecektir. Aynı zamanda paydada da bir tane sıfırımız var. Orada da x eşittir sıfır. O halde işaret tablosunu yapacak olursak şöyle yapabiliriz.
sıfır, bir, dört. Neyle başlayacağım? Eksiyle başlayacağım çünkü burada ne var arkadaşlar? Eksi olduğu için eksi, artı, eksi, artı diyorum. Bize küçük eşit sıfır istiyor. O zaman bunların hepsini dahil alabilirim. sıfır dahil almayacağım çünkü buradaki eşitsizliği bozduğu için buraları dahil alıyorum. Bize nereye istiyor? Küçük eşittir sıfır. O halde eksi ifadeleri alacağım. Buradaki tanım kümesine baktığım zaman da sıfır, bir kapalı aralık olacak. Burası açık. Birleşim dörtten kapalı aralık olacak. Nereye kadar? Sonsuza kadar gidecek. Yani buradan B seçeneği gelecektir. Eşitsizliğini sağlayan kaç tam sayı değeri vardır diyor arkadaşlar. Buraya baktığım zaman burası mutlak değerli olduğu için burası daima pozitif çıkacaktır. İşaret tablosunda işaret değişikliğine sebep olmadığı için çift katlı kök alacağım. İçerisinde sıfır yapan değer nedir arkadaşlar? birdir. X eşittir bir çift katlı köküm oldu. X eşittir buradan beş bir köküm gelecektir. X eşittir eksi dört de tek katlı bir köküm gelecektir. Bunu işaret tablosuna aktardığımız zaman şöyle. Burası eksi dört, burası bir, burası da beş gelecektir. Neyle başlayacağım? Artı ile başlayacağım. Artı, eksi, eksi, artı. Buralarda dahillik olmadığı için bunları içini boş olarak alabilirim. Sonrasında ise bizden küçük sıfır istiyor. O halde buraları alacağım. Buradan ne geliyor arkadaşlar? Eksi üç geliyor. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir gelmiyor. Çünkü burada dahillik yok. O halde biri atladım. iki, üç ve dört geliyor. Buradan üç, burada üç, burada bir tane de burada toplam yedi tane tam sayı değeri vardır. Eşitsizliği her x gerçel sayı değeri için sağlanıyor ise A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Arkadaşlar bu şartta bizim kökümüzün olmaması gerekiyor. Nasıl yani? Buradan delta küçüktür sıfır gelirse, yani köküm, reel köküm olmazsa işaret tablosunda baktığım zaman ben hangi işaretle başlayacağım? Artı ile başlayacağım. Köküm olmadığı için hep artı, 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 artı ile devam edeceğim. Bu şart sağlandığı için ve büyüktür sıfır dediği için her x gerçel sayısı bu şartı sağlayacaktır. Peki bunu incelemek için delta'ya bakacağım. Delta dediğim ifade b kare eksi dört a c idi. dört a c. B kare dediğimiz ifade eksi üç, o zaman dokuz eksi dört çarpı bir çarpı a dediğimiz değer ne diyoruz? Küçüktür sıfır olsun diyoruz. O halde dokuz küçüktür. Şurada eksi a olacak. Düzenleyelim. Şurayı tekrar yazalım. dokuz artı dört a küçüktür sıfır. dört a'yı karşı attığım zaman dokuz küçüktür eksi dört a olacak. Her tarafı dörde bölecek olursam dokuz bölü dört küçüktür eksi a olacaktır. Burası yaklaşık olarak iki küsür bir şey geldiği için burada bu değeri sağlayan değerim benim eksi üç olacaktır. Buradan cevabımız C seçeneği gelir. Eşitsizliğini sağlayan tam sayı değerler toplamı kaçtır diyor. Çarpanlarını ayırdığım zaman buradan x eşittir eksi altı, x eşittir bir köküm gelecektir. Yani nasıl çarpanları ayırdım? X eksi a artı altıya x eksi bir diye ayırdım. Köklerim de bu şekilde geldi. Aşağı tarafa baktığım zaman mutlak değerli ifademiz var. Mutlak değerli ifade bizim işaret tablomuzda işaretimizi değiştirmediği için çift katlı kök olarak alacağım ve içerisinde sıfır yapan değer buradan x eşittir eksi iki olduğu için burada bu şekilde çift katlı kökü aldım. Zaten buraya baktığım zaman da dört artı x ifadesi daima pozitif geleceği için buradan bir kök gelmeyeceği için de bunu almayacağım. Çünkü daima pozitif geliyor dedik. O halde burada işaret tablomu yapacak olursam Burası eksi altı, burası eksi iki, burası ne geldi arkadaşlar? bir geldi. Dahilliklerimi koyuyorum. Alt tarafa dahillik koymuyorum çünkü eşitsizliği sağlamıyor. Tanımsız yaptığı için yani. Artı ile başlayacağım. Eksi, eksi, artı diyorum. Burasını almam gerekiyor. Burada eksi altı, eksi beş. Yanlış yazdık. Eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi ikiyi almıyorum. Dahillik olmadığı için. Eksi bir, sıfır, bir. Bunlar zaten toplamını sorduğu için birbirini götürdü. Burası kaç geldi arkadaşlar? Eksi dokuz, eksi dokuz, toplam totalde eksi on sekiz geldi. Cevabımız B seçeneği. Eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıda gelen hangisidir? Arkadaşlar bir ifadenin karesi daima pozitiftir. Ama burada eşitlik olmadığı için bu değer içerisinde sıfır yapan değeri bulup onu tüm reel sayılardan çıkarmamız gerekiyor. Orası da zaten üç olduğu için üç koyduğum zaman sıfır büyük eşit sıfır geldi. Yani büyüktür sıfır. Böyle bir eşitlik sağlamadığı için üçü tüm reel sayılardan çıkarmam gerekiyor. Yani buradan cevabımız E seçeneği gelecek. Eşitsizliğini kaç tam sayı değeri sağlar diyor. Buradaki ifadelerin hepsini sol tarafta toplayacak olursam ne gelecek arkadaşlar? dört bölü x kare eksi bir eksi üç bölü x dediğim ifade büyüktür sıfır. Paydaların hepsini x karede eşitliyorum. dört eksi x kare eksi üç x bölü x kare geldi. Yukarısında eksi parantezini aldığım zaman eksi parantezinde x kare artı üç x eksi dört gelecek. Bölü paydadan da x kare var. Buraya çarpanlarını ayıracak olursam x eksi artı dörde x eksi bir gelecektir ve burada da x kare var. X kareli ifade çift bir kuvvete sahip olduğu için çift katlı köküm gelecektir. X eşittir sıfır çift katlı köküm. Buradan x eşittir eksi dört ve x eşittir bir gelecektir. Bunun tablosunu yaptığımız zaman da ne gelecek arkadaşlar? Şurası çift katlı olacak. Eksi dört, sıfır, bir artı ile mi başlayacağız? Eksi ile başlayacağız çünkü burası negatif. Eksi artı artı çift katlı kökte yer değiştirmiyor. Dahillik olmadığı için bunlar için yuvarlak için aldım. Boş aldım yani burası da eksi. Bize ne gerekiyor arkadaşlar? Büyüktür sıfır yani artı olan kısımları aldım. Buradan eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır alamıyorum. bir de alamıyorum. Totalde üç tane var. Buradan cevabımız C seçeneği gelecektir. Eşitsizliğini sağlayan kaç tam sayı değeri vardır? Arkadaşlar mutlak değer içinde olunca çift katlı kök olarak almam gerekiyordu. X eşittir iki bu değerin için sıfır yaptığı için alıyorum. X eşittir eksi yedi bu değerin için sıfır yaptığı için alıyorum. Çift katlı kök olmasının sebebi işaret tablosunda daima pozitif olduğu için mutlak değer işaret tablosunda işaretin değişmediği için eksi yedi buraya artı iki buraya artı artı artı. Küçük eşit sıfır istiyor. Böyle bir değer yok aslında ama ben burayı dahil aldığım için buradan artı iki değerim gelecektir. Eksi yedi de gelmeyecektir. Çünkü burayı tanımsız yapacaktır. Kaç tane tam sayı değeri vardır? Sadece artı iki vardır. Buradan da cevabımız D seçeneğine gelir. Eşitsizliğini sağlayan en küçük iki tam sayı değerinin toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar burası dört olduğu için üstüne burası çift katlı köktür. X eşittir çift katlı köktür ve x eşittir dörttür burada. Aynı şekilde x eksi birin karesi de çift katlı kök gelecektir. Buradan x eşittir bir çift katlı kök. Burada x eksi x eşittir on tek katlı kök gelecektir. Bunu işaret tablosuna gösterecek olursak arkadaşlar on şurada. Şurada ne var? dört var. Şurada ne var? bir var.
Dahillik olduğu için burasının içerisinde dolu alacağım. Diğerleri ifadeyi tanımsız yaptığı için içerisini boş alıyorum. Nasıl başlayacağım? Artı ile başlayacağım. Eksi ile devam edeceğim ve hep eksi olacak. Çift katlı kökte işaretim değişmiyordu. Bize neresi lazım? Pozitif sayılar lazım ve bize en küçük iki tam sayı diyor. Burada dördü alabilirim. dördün içi dahil olduğu için en küçüklerden bir tanesi dörttür ve ondan sonra gelecek olan ifade on birdir. Bu ikisinin toplamı on beştir. Cevap A seçeneği geldi. Eşitliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıya baktığımızdan beş üzeri x artı bir ifadesi daima pozitif bir ifade olduğu için buradan herhangi bir köküm gelmeyecektir. Aşağı tarafa baktığım zaman burası çift katlı bir köktür ve x eşittir sıfır gelecektir. Bunu tabloda işaret incelediğimiz zaman burası çift katlı kök. Büyük eşit diyor. Biz burayı neden dahil almıyoruz? Çünkü ifadeyi tanımsız yaptığı için artı ile başlayacağım, artı ile devam edeceğim. Yani aslında bütün değerleri alıyorum ama burası dahil olmadığı için sıfır almıyorum. Yani reel sayılardan sıfırı çıkardığımız zaman bu çözüm kümesine ulaşırız. İfadelerin hangileri daima negatiftir diyor. Arkadaşlar buraya baktığım zaman x gördüğüm yere ben burada sıfır yazsam sonuç ne çıktı? Pozitif çıktı. Daima negatif midir bu? Birinci öncül cortladı. Buraya baktığım zaman ben burada daima negatif olabilip olmamasını anlayabilmek için burada deltasını incelesem, delta dediğim ifade neydi arkadaşlar? B kare eksi dört A C'ydi. Bunu incelesem bunun sonucu delta küçüktür sıfır geldiği zaman bu şart sağlanacaktır demek. O halde deltasına bakalım. B kare dediğim ifade x'in karesinden yani bir eksi dört çarpı a'nın katsayısı eksi c'nin katsayısı eksi gelecek. Buranın sonucu eksi üç geldi. Gerçekten de şart sağlandığı için buradan daima negatif gelecektir. Buna baktığımız zaman burada da delta inceleyebiliriz. Bir farklı yolda şunu yapabiliriz. Arkadaşlar biz x kare dediğimiz ifadenin daima büyük eşit sıfır olduğunu biliyoruz değil mi? Pekala eksi x kare dediğim ifade daima küçük eşit sıfır olabilir. Pekala her tarafa eksi x kare eksi altı küçük eşit eksi altıyı eklediğim zaman da ne gelecek arkadaşlar? Burasına baktığım zaman buranın sonucu her zaman daima negatif gelecektir. Bu şekilde inceleyebiliriz. Cevabımız buradan iki, üç A seçeneği gelecektir.